Birer bardak. Ondan sonra kahve yap. Evet, gel içelim. Önce birer bardak süt içelim değil mi?
Ee, burada Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi Yapı Denetim Programı'ndan mezun olduk. Ee, mezun olmamızla birlikte İnşaat Mühendisliği bölümünü tamamlamak istedik. Ee, bunun için de Avrupa'ya gitme fırsatımız oldu, Macaristan'a. Ee, Macaristan'a gittiğimde zaten e, çiftçi bir ailenin çocuğu olduğum için oradaki tarım ve hayvancılıkla alakalı araştırmalar yaptık. Ee, orada dikkatimi çeken önemli hususlardan bir tanesi hayvancılığın gen değerleri dikkat edilerek yapılıyor olmasıydı. Ee, biraz daha işte sürdürülebilir, yüz yıllık jenerasyonda, yani yüz yıllık hayvan kütükleri, hayvan soyu tutularak yapılan işletmeler olduğu için bizim dikkatimizi çekti. Biz de ülkemize döndüğümüz zaman e, böyle bir çiftlik kurmak istedik. Onunla alakalı da Tarım ve Orman Bakanlığı'nın e, sunmuş olduğu ilimizde kırsal kalkınma programları vardı. Onlardan faydalanarak e, toplamda doksan altı bin metrekare alan üzerine, Niğde'nin Sazlıca kasabasında doksan altı bin metrekare alan üzerine e, yaklaşık e, yirmi bin metrekare kapalı alan olmak üzere Damızlık düve süt çiftliğimizi kurduk. yedi buçuk milyona mal oldu. Ama biz bunun bir milyon iki yüz bin civarını hibe olarak aldık. E, ailemiz çiftçi ve tarımcı bir aile olduğu için biz dedik ki madem bu işi yapacağız daha profesyonel, daha kaliteli yapalım ve daha sürdürülebilir olsun dedik. Onun için genomik hayvan getirdik ve e, şu anki geldiğimiz konum itibariyle ilimiz olan Niğde'de ilk ve tek en yüksek süt verimine sahip genomik bir işletmeyiz. Genomik test e, yapılarak e, işletmemize geldi hayvanlarımızın tamamı. Almanya'dan getirdik. E, genomik test hayvanlardan alınan doku, kan ve kılın laboratuvar ortamına gönderilerek D N A'sı elde edildikten sonra yani genomik test kiti kullanılarak yapılmasıdır. E, biz de aynı şekilde hepsini genomik test yaparak ülkemize kazandırdık, işletmemize kazandırdık. Genomik hayvan ataları, pedigri bilgileri, alacağımız süt verimi, yağ oranı, süt protein oranı bile tahmini olarak belirlenen işte sağlık özellikleri, yani alacağımız hayvanın damızlık özellikleri belli olması demektir. Şu an için yüz doksan sekiz baş hayvanımız mevcut işletmemizde. Bunun yüz başı sağılır durumda ve e, süt verimi oranı gerçekten diğer işletmelere nazaran yüksek durumda. Şu an otuz altı ile otuz sekiz arası, e, yani üç bin altı yüz ile üç bin sekiz yüz ton arası günlük süt verimimiz var. Belirli bir hayvan sayısına ulaştıktan sonra hayvan satışımızı hem iç piyasaya hem de dış piyasa olmak üzere satışlarını gerçekleştireceğiz. Ama tabii buradaki e, beklentimiz genomik hayvan üretmek ve genomik hayvanın sürdürülebilirliğini sağlamak.